Hepsi buradan kargolar sipariş ettim. Part beş. Bu. Birincisi bu. Fırıldak. Yani niye hep öyle oluyor? Çok ses geliyor. Bakın bu arada akıllı saatimi taktım. Oh. İkinci ürünümüz ise hmm, Toy Box.
İlk defa kavun aldım.
Hı.
Yok almadım.
Bakalım Toy Box.
Bayağı işte.
Bu yeniymiş. Yeni.
Bugün
<laughs> Yeniymiş ya, yeni. Yeni ne alaka? Bakın.
bakarız.
Ağzına,
Yeni yazıyor.
He?
ağzından aldım.
Nereden aldım?
Kaç yılında çıkmış? iki bin on beş yılında çıkmış.
Nereden aldım?
Biz iki bin on beşteyiz mi?
Yok anlamadım.
Yo, iki bin yirmi dörtteyiz abi. Başım şişti.
Şeyde Ardem'den gelirken gördüm de aldım.
Aa bak burada sakız var. Bunu çiğneyeceğiz.
Ardem'den aldım.
Şimdi asıl ürünümüze gelelim. Gözümü kapattım. Bu ne? İşte bunun mu vardı? Uy. Bir dakika, kelebek çıktı içinden.
Çay sıcak idi, altını açmıştım.
Bu. Ne ki bu? Bir dakika. Ne diyor? Arkadaşlar bunu çöpe atsak iyi olur. Bu. Tuvalete. Neyse. Üç, ikinci toy box'umuza gelelim. Sakız.
Puffy çıktı. Gözümü kapattım. Ne çıkacak? Bu ne? Allah Allah. Bunun ne olduğunu bilen var mı ya? O. Etmezse. Allah Allah. Bir dakika. İkinci parçası, parçası çıktı bunun. Evet, galiba böyle olabilir bu. Bakın. Allah Allah. Abi bu ne ki ya? Labirent gibi bir şey çıktı. Bunu da koyalım. Ve içinden bir tane poster çıktı. Abi bunu nereye ki? Neyse artık. Üçüncü toy box bizi bekliyor.
Sakız. Şubat mı? Şubat diyor. <laughs> Aa, merdiven çıktı. Aa, evet merdiven bu. Oo. Ha, aldı. Koydum gidiyor böyle. Tamam, merdivenimiz de çıktı. Şimdi bu bitti. Şimdi saate geçiyoruz. Buna değil, bu Apple Watch. Apple Watch. Bu Apple Watch T sekiz yüz. Apple Watch bu. Bu klasik saatler. Bunun ışığı yanıyor. Ya bir geç ya. Neyse. Burada şey bakın saat var. Saat H D Pro. Ay, Fitro Pro'nun o, o saat, benim iki tane saatim var. Akıllı. Şurada bir tane beyaz saat var. Beyaz saate şey var. Neyse bu da çalışıyor. Ve sihirli kalem. Şu toy box şeyini alalım. Yazalım.
Şöyle bir desteği var. Birlikte. Şöyle bak kendime alalım. Aa, böyle yazıyor. Kırmızı kalem gibi bir şey. Neyse. Bunu da geçtik.
Bu ne?
Bakın. Bu her yeri turuncu görüyor. Bunun çakması işte bu.
Yalaş ağzında çekim mi yapıyorsun?
Hı?
Eli yumuyor.
Aa hayır. Tamamen aynısı ama şurada dört tane olması lazım. Buraya tam beş tane gelmiş. Evet, dört, beş tane. Ama tamamen aynı diyebiliriz. Çakması olduğuna göre. Neyse. Ve şarj kablosu. Tamam. Gönder gitsin. Tablet. Görüşürüz. Bye.